Bu da yine bizim müşterimizin bizden istemiş olduğu siparişidir. Yine birer kilo halinde yapıyoruz. Böyle hani böyle güzel görünmesi için de hediye paketimiz var. Şöyle paket de yapıyoruz. Şimdi buradan e, yurt içi ve yurt dışından gelen müşterilerimiz oluyor. Tabii biliyorsunuz Van peyniri dünya çapında çok meşhurdur. Olmazsa olmazımızdır. E, efendime söyleyeyim, gelen müşterilerimize mesela burada hem isteyenler oluyor hem de kendileriyle götüren müşterilerimiz oluyor. Çok da memnun kalıyorlar. Şimdi tabii malumunuz yani e, Ramazan ayı dolayısıyla sahurda pek nadir yiyiliyor ama normal günlerde yani bunun özlemi oluyor tabii ki. E, müşterilerimiz arıyor işte e, şey, Ramazan'dan sonra isteyen oluyor. E, efendime söyleyeyim e, biz de böyle şu şekil paket olarak da onlara gönderiyoruz.
Abi biz Çuruğa gideceğiz. Bak, bak işte sen Selam aleyküm. Gel gel kardeşim.
İşini bilmiyorsan bu işi niye yapıyorsun? Azami. O da damı, o demişi ne zanı.